Cumayeri Belediye Başkanı Recep Tuna dün akşam televizyonumuzda yayınlanan Gündem programında Mehmet İbrahimoğlu'nun konuğu oldu. İlçeye kazandırılan belediye hizmet binasından söz eden Tuna, aynı binada iş merkezi ve modern bir konferans salonu olduğunu belirtirken bir ihtiyacı yerine getirdiklerini vurguladı. Bir ilçenin gelişiminde etkili olan üniversiteye önem verdiğini söyleyen Tuna, yeni yapılan ek binalarla Cumayeri'nde üç bin beş yüz öğrenci için altyapılarının tamamlandığını dile getirdi. Başkan Recep Tuna, Cumayeri'nin merkezinde hayata geçirmeyi planladığı iki milyon lira bedelli mesire alanı projesini de anlattı.
İnşallah bu ay içerisinde ihalesine çıkacağız. iki milyonluk bir proje. kırk dönümlük bir arazi içerisinde, içerisinde spor tesisleri de bulunan.
O nerede? Cuma işi mi?
Cuma içerisinde, Cuma'nın girişteki mezarlıkla çevre yolu arasındaki bir alan içerisinde güzel bir mesire alanı oluşacak.
Hmm. Hmm.
Spor tesisleri oluşacak. Yani yediden yetmiş yediye bütün halkımızın gelerek orada vakit geçirebilecek olduğu bir alan oluşturacağız. İnşallah bu ay içerisinde ihalesine çıkıp iki bin on dokuz yılında da bitirmesini sağlamak istiyoruz. Güzel bir proje olacak inşallah.
Yapılan hizmetleri eleştirenlere karşı bir tavsiyede bulunan Tuna, Cumayeri'ni karış karış dolaşsınlar. Eksiklikler olabilir ama bizim süremiz bitmedi daha. beş yıl için taahhüt ettik biz bunları. beş yıl sonunda gittiğimiz zaman başkan şunu yapmadın desinler şeklinde konuştu. Göreve gelmeden önce kendisinden talep edilen sanayi sitesi için müjde veren Tuna, ihalesinin bittiğini, on gün içinde temelinin atılacağını, kırk dört dükkanlık sanayi sitesi ile birlikte ilk kez programda açıklayarak otobüs terminali ihalesinin de bittiğini bildirdi.
Bunlar?
Cumayeri'nin Yaka Mahallesi mevkiinde dokuz Değirmenköy köyü yol güzergahında hayvan pazarıyla mezarlık e, vardı. Onların arasındaki bir bölgede ki arazileri zaten satın aldık.
Hı hı.
E, projesi bitti, ihalesi, ihalesi bitti.
Küçük sanayi sitesini yapıyor.
Küçük sanayi sitesi ve otobüs terminali.
otuz çok içeride değil mi otobüs terminali?
Cumayeri'nin çıkış noktasında kalıyor.
Yok dokuz falan deyince dokuz.
dokuz Değirmenköy yolu üzerindeki, yani o istikamette demek istedim, Yaka Mahallesi'nde.
Ya bu tarafa yakın ya şey E beşe yakın.
E beşe yakın değil. E, do, yani çıkış tarafına yakın.
Değil, değil mi?
dokuz Değirmenköy.
Çok uzak değil mi orası başkanım? Yani otogarajı derken Düzce şeysi, şeyler otobüslerine uğrayacağım yok sadece köyleri giden.
Şimdi biz hayır otobüs terminali derken Düzce, hayır hayır hayır.
Ha, ben büyük bir şey diye düşünüyorum.
Düzce Cumayeri otobüsleri, işte köy otobüslerinin kalkacak olduğu, konaklı yani kaldığı yerler olacak.
Ha, ha.
Neden orada oldu onu da şöyle izah edeyim. Şimdi Düzce'den kalkan otobüs e, yolcularını boşaltarak Yaka Mahallesi'nin mezarlığından U dönüşü yapar, tekrar e, Cumayeri'nin merkezine gelir.
Dönüşte de belediye otobüsünden bahsediyorum.
Belediye otobüslerinden bahsediyor. Ha, tamam.
Dönüşte de ne yapacaktır? Düzce'ye gelecek olan yolcuları toparlayarak otobüsün terminaline, merkezdeki terminaline getirip orada aktarmasını yapacaktır. Böyle Düzce'ye yolcuyu sağ selamet gönderecektir. Ama bazen şöyle bir sıkıntı yaşıyoruz biz. Özellikle Düzce'den kalkan otobüs Cuma'nın içerisinde örneğin Yeni Cami'nin orada yolcu inmiş oluyor, bitmiş oluyor. Otobüslerimiz oradan U dönüşü yapıyor. Hmm. Yani yaklaşık bir kilometre daha gitmeyince o dönüş yolundaki yolcular orada kalıyor. Şimdi bizim yapmış olduğumuz bu otobüs terminaliyle zaten terminale kadar otobüs gitmek zorunda.
Anladım.
Kalkış da oradan olduğu zaman toparlayarak zaten en uç nokta olduğu için toparlayarak yolcuları alıp Düzce'ye kadar taşımış olacak.